Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kitap tanıtma serimizin yeni bölümüyle yine beraberiz. Bugün büyü ve macera ile dolu bir kitaba göz atacağız. Harry Potter ve Azkaban Tutsağı. Bu kitap dünyaca ünlü yazar J K Rowling tarafından yazılmış ve üç yüz doksan beş sayfa uzunluğunda. HarryPotter serisinin üçüncü kitabı ve belki de en sürükleyici olanlardan biri. Hikayemiz Harry'nin yaz tatiline başlıyor. Her zamanki gibi Dursley'lerle birlikte ve yine çok sıkılıyor. Ancak işler kontrolden çıkıyor ve Harry istemeden büyük bir hata yapıyor. Bu yüzden Hogwarts'a dönmeden önce başına geleceklerden çok korkuyor. Bu sırada büyücü dünyasında büyük bir panik var. Azkaban hapishanesinden kaçan çok tehlikeli bir mahkum var. SiriusBlack. Herkes onun Harry'i aradığını söylüyor. Peki ama neden? İşte işlerin iyice karıştığı yer burası. Harry ve arkadaşları Ron ve Hermione Hogwarts'a döndüklerinde yeni bir karanlık sanatlara karşı savunma öğretmeniyle tanışıyorlar. Profesör Lupin. O diğerlerinden farklı biri ve dersleri oldukça heyecan verici. Ama Hogwarts bu yıl eskisinden çok daha tehlikeli. Çünkü okulun etrafında korkunç Dementorlar devriye geziyor. Bunlar ruh emici yaratıklar ve Harry'nin onlara karşı dayanması hiç kolay değil. Kitap boyunca Harry ailesi hakkında hiç bilmediği gerçekleri öğreniyor. Dostlarıyla büyük tehlikeler atlatıyor ve tabii ki Quidditch maçları da hız kesmeden devam ediyor. Ama en büyük sürpriz kitabın sonunda. Harry'nin hayatını değiştirecek büyük bir sır açığa çıkıyor. Ama bu sırrı öğrenmek için kitabı okumanız gerekiyor. Eğer macera, büyü ve gizem dolu hikayeler seviyorsanız Harry Potter ve Azkaban Tutsağı tam size göre. Okuyunca düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki kitap tanıtımında görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bol bol kitap okuyun.